Çünkü bu taşı çektiği anda bu taş burayı kapatır.
Biz tehlikeli yolları tehlikeli zamanlarda severiz arkadaşım.
Sağlam geçtin buraları.
Sağlam geçtik.
Helal olsun.
Bize
Yes. Hop.
İki Teker İki Yürek Quick Rus serüvenimizin bir önceki bölümünde size Can Erzincan'dan merhaba demiştik. Bu bölümde Bayburt'a şöyle bir tepeden bakıp ilk Hristiyanların saklandığı yeraltı şehrinde gezdikten sonra dünyanın en tehlikeli yollarından biri olarak gösterilen Soğanlı Geçidi'ni aşmaya çalışacağız. Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa hadi döndürüyoruz iki tekerimizi. Erzincan'dan Bayburt'a olan rotamızı buraların engin dağlarından seçtik. Seviyoruz dokunulmamış manzaralarda kaybolmayı. Çok keyif aldığımız bir yolculuk sonrası Türkiye'nin en küçük illerinden biri olan Bayburt'a vardık. Bayburt Kalesi, tarihi İpek Yolu üzerindeki Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan bu minik şehri izlemek için en doğru nokta. Çoruh Nehri'nin ikiye ayırdığı bu güzel şehir için çok huzurlu olduğu yorumunu yapabiliriz.
Yine bir kale görmesiyle karşınızdayız. Bayburt'tayız. Bayburt Kalesi'nin üstünde. Tırmanmaca başlasın.
Yolda her şeye hazırlıklı olmak lazım arkadaşlar. Başınıza her an her şey gelebilir. <laughs> Ne oldu?
Dilek kalelerde botu parçaladı.
<laughs>
Bizim Arnavut Kenan abinin verdiği İran yapıştırıcısı vardı. Onunla yapıştırmayı deniyoruz bakalım. İnşallah olur.
Yapışacak mı?
İnşallah diyelim.
Daha kalelere tırmanacağız mı?
Temennimiz o. <laughs>
Dünyanın en ünlü seyyahları Evliya Çelebi ve Marco Polo tarafından da ziyaret edilmiş olan bu kadim şehirde bu defa çok kalamayacağız. Ama en kısa zamanda yeniden gelip doya doya keşfetmek istiyoruz. Bayburt merkezden ayrılıp Aydıntepe üzerinden dünyanın en tehlikeli yolları arasında gösterilen Soğanlı geçidine doğru dönüyor iki tekerimiz. Ama önce özel bir yere uğrayacağız. 3000 yıllık Aydıntepe yeraltı şehrine hadi bir göz atalım.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Bayburt'un Aydıntepe ilçesindeyiz. Burada tesadüfen bir yeraltı şehri bulunmuş. Biz de merak ettik. Çok bilinen de bir yer değil. Bir gezelim dedik sizinle birlikte.
Hadi gezelim. Nasıl?
Duvarlar bildiğin oyulmuş böyle.
Ay şimdi onu diyecektim. İnanılmaz küçük taşlarla bir de örülmüş.
Bu ne?
Ara ara da şey böyle döner taş gibi. Sanki bir kapı şeyi gibi. Böyle göz göz odalar var. Ha, bu az önce gördüğümüz taşın yuvarlaklığına bakar mısın yalnız?
Yuvarlaklığı da o ne arıyor orada ama? Niçin konmuş?
Yani bilmiyorum ki.
200 metre uzunluğundaymış. Biz bir kapısından girdik. Diğer taraftan da çıkış varmış. Bir yeraltı şehri olduğu söyleniyor. Ama gerçekten gördüğünüz gibi böyle odalar var. İlginç.
Evet, içeride de bir şeyler var. Bir bak istersen.
Öyle mi?
Ya böyle şey taşı bak, bu kesinlikle buğday şeyi için yapılan taşlara benziyor.
Evet.
Üst üste iki taş. He böyle, evet, öğütme taşı.
Öğütme taşı gibi değil mi? Bak orada şey var.
Çömlekleri falan var.
Çömlekler var.
Şeyde kapıda şey yazıyordu.
Ne?
Roma İmparatorluğu'nun gazabından kaçan Hristiyanların zamanında sığındığı bir yeraltı şehriymiş.
Öyle mi?
Evet, tam olarak ayrıntılı hatırlamasam da öyle yazıyordu.
Detaya bakarız şimdi.
Yani bayağı o da
Evet, odacıklar. Her yerde odalar var. Böyle her aileye bir odaymış gibi görünüyor. Ve eğilerek gitmek zorundasınız.
belki o zamanların boyları kısaymış ama böyle yapmışlar. <laughs> İnsanlar evrimleşmiş, uzamış demek ki.
Kısa mıymış bu? Yani.
<laughs>
Hiçbir yapı malzemesi kullanmadan anakaya oyularak yapılmış olan bu yeraltı şehri 30-35 bin civarında sakini olan devasa bir yerleşim alanı.
Tabii yeraltı suları da damlıyor. Büyük ihtimalle. Ama duvarlar çok ilginç. Ve örülmüş mü yoksa
Yok, daha önce bir kayadan oyulmuş, üzerine sanki örülmüş.
zemin mi? Evet. Ama benim gibi eğer 1.80 falansanız sürekli eğilmeniz lazım. İçerisi çok serin.
Ama çok güzel. Ufak da bir esinti var.
Evet.
Nereden?
Büyük ihtimalle çıkıştan geliyor herhalde.
Sanırım diğer çıkıştan geliyor, evet. Bakar mısın ya, çok iyi.
Çok güzel. Ve ilginç.
Baksana, bence duvarlardaki bunlar ya ateş, böyle aydınlatma yapmak için oyulmuş her yerde. Koridorlar boyunca uzanıyor. Burası yine oda gibi. Oo, burası derin gibi sanki. Bakalım mı?
Küçük küçük odacıklar.
Bak burada da o şeylerden var, çukurlardan.
Hristiyanlığın henüz yayılmadığı dönemlerde bu bölgenin bir sığınak olduğu ve Romalılar tarafından kovulan ilk Hristiyanların Romalı zulmünden kaçarak bu yeraltı şehrine sığındıkları ve saklandıkları düşünülüyor. Böyle büyük bir yeraltı şehri 25 yıl önce tamamen tesadüfi olarak bir inşaat kazısında ortaya çıkmış.
Yeni bir yer daha keşfettik. <laughs>
Evet. Burası nedense zaten çok bilinen bir yer değil. Yani araştırmalarınızda çok çıkmayabilir. Biz biraz yani çok detaylı baktığımızda görebildik. Ama yani görmenize fayda var diyebiliriz.
Bence de var. Yani yeraltı şehri daha önce ben görmüştüm ama bu şekilde ilk kez görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum, evet. Bir de
Yani daha önce gördüklerime benzemiyor hiç.
Aydın içe girişinde bir kale görüntüsü gördük. Ben şeyden de şüphelendim, yani o kaleden savaş anında kaçmak için ya da saklanmak için yapılmış tünel de olabilir. Şimdi çıkınca iyice detaylı okuyacağım.
Gerçi orasıyla burası arasında bayağı mesafe var ama olabilir tabii.
Ama bunun devamı da var olabilir.
Çünkü mutlaka bir amacı olmalı. Ha, yol kapandı. <laughs>
Burası çökmüş.
Oo, burası çökmüş.
Büyük ihtimalle burada da bir oda vardı ve göçtü.
Bu odalar ama gördüğünüz odalardan daha büyük. Ortak böyle toplanma alanı gibi bir yer mi acaba?
Bildiğiniz çok uzun, çok büyük bir yeraltı şehri burası.
Evet.
Yani beklediğimizden daha büyük çıktı.
Ve beklediğimizden daha da önemli bence yani.
Aynen, evet. İşte böyle odalar var.
Bak şu taşlardan her yerde var.
Evet, bu taşlardan birkaç.
Bence onlar şey hani kapıda yazıyordu ya şeyden imparatorluktan kaçan Yahudiler diye, Hristiyanlar diye.
Ne? Kapıyı kapatmak için.
Yuvarlayıp arkasında yakalanmalarına karşılık bu yolları tıkamak için.
Şu, evet, olabilir. Aynen.
Çünkü bu taşı çektiği anda bu taş burayı kapatır. Çünkü taşa göre oyuklar var burada, baksana.
Evet evet, doğru.
Yani şu taşı çektiğin anda bu burayı kapatır. Burada da çıkış var sanırım.
Önemli noktaları kapatmak için.
Evet.
Burada bir çıkış var.
Evet, çıkışa geldik. Ve son.
Wow. Bayağı aşağıdan çıktık.
Burası yeraltı şehrinin çıkışı, yani alt çıkışı. Biz üstten çıkmıştık, girmiştik.
Aydıntepe yeraltı şehrinden şimdilik ayrılmak zorundayız. Çünkü dünyanın en tehlikeli yolları arasında gösterilen Soğanlı geçidini saat 5 olmadan geçmeliyiz. Yaptığımız araştırmalara göre bu aylarda 5'ten sonra sis basıyor ve görüş iyice düşüyormuş. Böyle tehlikeli bir yol için hiç istemeyeceğimiz bir durum. Haydi namı diğer ölüm yoluna dönsün tekerimiz. Namı diğer ölüm yolu, hem de Türkiye'de. Biz de ilk duyduğumuzda yok canım ne yollar var demiştik. Bolivya, Pakistan, İsviçre ve Çin'de bir gün mutlaka motosikletle geçmek istediğimiz tehlikeli ve adrenalin dolu yollar var. Türkiye'de de böyle bir yol olduğunu öğrenince hemen eklemiştik rotamıza. Parıldayan güneşin eşliğinde Soğanlı Dağı'na tırmanmaya başladık. Her şey çok güzel. Biz çok heyecanlıyız. Saat henüz 3, vaktimiz de var. Derken yükseklerden gelen bir sis bulutu dakikalar içinde geldi çöktü yolun üstüne ve biz henüz zirveye ulaşamadık.
Soğanlı Dağı'nın zirvesine yaklaştıkça sis bulutu rengini daha da koyulaştırmaya başladı. Yaklaşık 3500 metrelik bir rakıma tırmanmaya çalışıyoruz. Elbette tedirgin olduk. Hazırlığımız var ama birazdan nasıl bir yoldan geçtiğimizi görünce siz de bize hak vereceksiniz. Çıplak gözle bile gayet net gözlemleyebileceğiniz bir hızda Soğanlı Dağı'nı basan sis bulutu bugün bütün planımızı bozdu. Bir sürü güzel görüntünün yanında drone görüntüleri de almak istiyorduk. Ama maalesef bu havada mümkün değil. B planına geçiyoruz. Bugün sağ salim ölüm yolunu geçip Rize'ye ulaşacak ve yarın erkenden tekrar gelip yolu bir daha keşfedip görüntüleyeceğiz. Hadi bakalım, Allah yardımcımız olsun. Ve düşündüğümüz başımıza geldi. 2300 metrelere çıktığımızda sisten dolayı görüşümüz 5 metre. Hava buz gibi. Toprak yol iyice kayganlaşmış bir şekildeydi ve girdik ölüm yoluna. Çok sakin ve dikkatli sürüyor Özgür. Derdimiz bir an önce yolu bitirip sağ salim Rize'ye varabilmek.
Ben yola bakacağım. Yarın oraları bol bol bakarım. Bir atraksiyon olmasa olmayacak değil mi?
Şuraya bir baksana. Biz tehlikeli yolları tehlikeli zamanlarda severiz arkadaşım.
29 keskin ama çok keskin virajı bu şartlarda geçmek hiç kolay değildi. Motosiklet neredeyse sırtımızda indik. Nadir de olsa medeniyet izleri görmek rahatlatıyor insanı.
Terk edilmiş gibi lan buralar. Kapalı.
İkimiz de yolun durumuna pür dikkat kesildiğimiz için diğer tüm algılarımız kapanmış sanırım. Ama sorun yok. Ne de olsa bu küçük arkadaş bizi sağlam kendimize getirdi. Yo, hiç korkmadık.
Korkma korkma. İnsan bir uyarı yazar ya.
Sola bak aşkım.
Ya insanın düşmemesi an meselesi.
Nihayet o zemini bozuk toprak yolu bitirip asfalt zemine ulaştık. Bundan sonrasında sanki Alplerde sürüyormuş gibiyiz. Tabi biraz rahatladık da. Yerleşim alanlarında görünce ilk gördüğümüz kıraathanede bir dinlenme ve ısınma molası vermek şart oldu. Ahalinin bize o şaşkın bakışlarını hiç unutmayacağım.
Hava güzel yakaladım havayı. Dünya yağmurluydu. Geçti.
Sağlam geçti buralar. Sağlam geçti buralar. Sağlam geçti buralar.
Sağlam geçtik.
Helal olsun.
Size Size.
Helal olsun.
Çaylarımızı yudumlarken sohbet etme şansı bulduğumuz köy sakinleri sıcacık muhabbetiyle içimizi ısıttılar. Bu havada böyle zor bir yola girmeye olan cesaretimizi de helal olsun sözleriyle perçinlediler. Bölge insanı böyle söyleyince insan bir düşünmüyor değil. Bu yolu güzel bir havada doya doya keşfetmeden asla gitmeyiz buralardan. Yarın yine geleceğiz. Şimdi Rize'de dostlarla buluşup iyice bir dinlenip sabah erkenden dönüyoruz.
Ne haber abi?
İyi abi, hoş geldin abi. Nasılsın?
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Üstad merhaba. Hoş geldin. Oğlum ne güzel bir yer olmuş burası. Merhabalar.
Merhaba.
Abi sen makine gidiyorsun. Makine var ya, bir sürü makine var.
Abi bizim makineler evet, yani hep büyük makinelerimiz de var. Genelde tabii enduro ağırlıklı. Farklı aralarında tek farklı motoru binen benim. Ben motor gibi beraber.
Bu biraz yolda zorlanırsın da.
Yok, ben enduro'yu sevmiyorum zaten. Böyle dağ bayıra çıkmayı sevmiyorum.
Ama çok efsane makine.
Ha bu güzel, çok keyifli. Bunlar uzun yollar yaptım.
Çok efsane.
Neler yapmışlar bak bak.
Mustafa.
Merhabalar.
Olunca abi işin
Yakup arkadaşımız beraber geldiler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Yakup'u zaten tanıyorsun. Mehmet'i tanıyorum, ev sahibi.
Kuymak mıydı bu? Beraber biniyor musunuz?
İki kere bindi hayatında.
Korkuttun demek.
Yok, kendisi binmedi.
Ben bisiklet de süremiyorum.
Ha, olsun ya. Motor keyiflidir.
Motoru mu sürsem
Sürme. Arkasında da biniyor. Arkasında.
Ha, bir kere bindik iyiydi. İkincide dedi ki beni düşürüyorsun dedi.
Gene bir tedirgin olmuşsun.
Baktım bunda da güven yok.
Öğret abi, artçılığı öğret.
Bu araba da kullanamıyordu.
Hocalık yapıyor.
<laughs> Bak demek ki yetenek var.
Şimdi
Sen yaparsın o işi.
inşallah.
Ya ben hep kesmiş.
İşte bu ya.
Yes. Hop. Karadeniz'de olduğumuz belli olsun değil mi?
Mıhlamayla şeyin arasında ne fark var?
Kıyma mı?
Kıyma.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Mısır unu mu kullanıyorlar? Bir şey.
Yok, onda şey var. Keçi sütü kullanıyorlar galiba. Kaymak kullanıyorlar.
Ha.
Bir de kaymak kullanıyorlar. Öyle biliyorum.
Rize Motosiklet Derneği bize harika bir gece hazırlamış. Biz çok keyif aldık. Sohbet muhteşemdi. Motosiklet kardeşliği bir başka. İyi ki varsınız canlar. Seviyoruz sizleri. Sizi bu bölümde Rize'de bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde namı diğer ölüm yolunun nefis bir havada keşfe çıkıyoruz. Soğanlı Dağı, Bayburt'ta Trabzon'un Of ilçesini yaklaşık 3500 metre yükseklikten birbirine bağlıyor. Burası dünyanın en tehlikeli yollarını tanıtan otoriteler tarafından kabul görüp dünyanın en tehlikeli yolları listesinde resmi olarak yerini almış. Yolun resmi ismi D915 ancak Soğanlı Geçidi, Derebaşı Virajları, Bayburt Of Yolu ya da Ölüm Yolu olarak da biliniyor. Bir sonraki bölümde Ölüm Yolu'nda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İki teker iki yürek Quick Routes devam edecek.